Merhaba arkadaşlar, DOUBLE KİNGS TR kanalına hoş geldiniz. Ark'ın 4. bölümünden sesleniyorum. Diyeceksiniz nasıl bir anda 4. bölüme geldik, ne oluyor, nasıl bu işler falan filan. Ama çok hızlı geldi. 4. bölümü dedim ki hemen çekeyim. Evin ihtiyaçlarını hemen gidereyim. Evi toparlayayım. Çok kısa videomuzu... Aa, gitti. Odunu baltayı kaybettik. Çok hızlı, bu bölüm çok uzun olmayacak. Diğer bölüm bir tık uzun olduğu için. Şimdi bu şey nasıl ya? Şunu yakmak istiyorum ya evin içinde. Bu hiçbir şey gözükmüyor ya. Hah. Gerçek manada hiçbir şey gözükmüyor. Buradan E, E, T, T, T diyelim. Şu baltamızı bir transfer dedik. Tamir edelim. Sonra buradan biz duvar, çatı, artık neyse bir şeyler yapacağız. Şimdi şu saman kısımlarımızı kapatmak için. Lan yanlış bastım ya. Neyse. Saman kısımları kapatmak için uğraşıyoruz şu anda. Bu kısımlar hep saman. Bu evin saman kısmı kalmasın da arkadaşlar. Tahta kısmı patlarsa sonrasında patlayabilir. Önemli değil. Lan ne oldu? Bir şey oldu. Dediğim gibi önce çok kısa olacak. Bu videomuz çok uzun olmayacak. Çok da kısa olmayacak tabii. İdealinde olacak. Biz vuruyoruz ama ben görmüyorum arkadaşlar. Onun bilgilendirmesini yapayım. Vurduğumuz yeri görmüyorum. Neyse. Bu da daha ağaç var gibi de. Evet. Tamam, ağaçları indirdik. Bir ağaç daha var herhalde. Aynen. Aha, ağacı indiriyorum şu anda. İndirdim. Daha var bir tane ağaç da eşya doldu. Yer kalmadı. İşte şu kısmı da kapatacağım tahtayla. Üst kısımdaki kalan yerlerin de tahta eşya ihtiyaçlarını karşılayacağım. Yapabilirsek bir duvar kısmı yapıp evin içini birazcık şey yapıp, neydi onun ismi? Düzenleyip bu bölümü sonlandırmayı düşünüyorum. Çatı yaptık, duvar yaptık. Şu duvarı bir yerleştirelim buraya. Şu araya hadi. Buraya duvarı yerleştirdim.
Çatı. Buraya çatı koydum. Yapabiliyorsak bir çatı daha, bir duvar daha. Şu çatı bir, şu çatı, duvar bir, şu çatı iki. Şunları da şöyle geriye doğru alacağım şimdi. Şöyle I basalım bir. Crafting skill vereceğim. E diyelim. Bunu buraya yerleştirelim. Bunu yerleştirelim. Bunu da buraya yerleştirelim şöyle. Oo, çok güzel. Tamam arkadaşlar, evin büyük ölçüde, çok büyük ölçüde tahta, yani işte taht ya aman. Tahta şeyi bitti arkadaşlar. Evin tahtayla ilgili bir ihtiyacı kalmadı. Şunları alayım. Bunu kaldırabiliyor muyum acaba ya? Yıkacağız mecbur da. Hayır, hayırlısı bakalım. Yerine bir tane daha aynısını pek yapabilecek gibi değiliz ama bakalım yapabilirsek. Neydi onun ismi? Şu. Deri ve stone gerekiyor diyor. Bakalım deri ve stone'umuz var mı? Derimiz var. Stone'umuz da yok gibi ama bakalım yetecek mi? Yetmedi. Şunları bırakalım. Biz çok seri bir stone toplayıp gelelim. Oo. Arkadaşlar az önce bu şeyi doldurduk şu anda. <laughs> Bunu alayım. Şunu da alayım. Bunları şunun içine koyalım. Burada yer var çünkü. Buradaki yerimize atalım bunları. Neyse kardeşim, ben bir tane taş toplayayım da geleyim dur. Çok kısa bir taş toplama görevi. Tamam. Şimdi aslında taş toplamak mantıklı çünkü evin diğer kısımlarına taş yapacağız. En azından üst kısmı tahta olsa da alt kısımlarını taş yapmayı istiyorum. Yani yapılabilirse. Ben bunu kırmış, kıramıyormuşuz. Etrafta da öyle kırılacak bir taş göremedim ya. Taşları kırmışız herhalde. Şunu herhalde olmuyor. O yeşil bir şeyler var orada. Neyse tamam. Şimdilik böyle bir yetsin. Bu arada arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlara nasıl hissettiğinizi yazın. Aha. Saldırıyoruz arkadaşlar. Çok agresif. Oo. Baltayı kaybettik ama bu arkadaşı da öbür dünyaya uğurladık. Gökyüzüne vuruyorum ama geliyor yani. İlginçtir. Olsun. Mızrağımızı bir tamir edeceğiz. Meşalemizi yakalım. Mızrağımızı tamir edemiyoruz anladığım kadarıyla. Mızrak gitti.
Şimdi buradan deriyi, bunu, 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 bunu alayım. Bir tane şu arkadaşı yapalım. Bakalım ne istiyor? Flint istiyor, var o da. Şunu yapalım hızlıca. Taşımız bitmiş. Yani yapacak bir şey yok ama aslında taşımız bitmemiş. Bir duvar yapsam mı acaba? Yani yapalım, taştan duvar yapalım bir tane. Önce bir taştan duvarımızı yerleştirelim. Nereye yerleştirelim? Taş duvarımızı arkaya yapmışız, öne yapmışız. Şuraya yapalım ya taş duvarı. Şöyle koyalım. Şu arkadaşı da yerleştirelim şöyle. Q ile mi dönüyormuşsun? Ya farklı bir yere koyamıyor muyum seni ya? Ha. <laughs> Böyle köşeye. İyi oldu senin yerin. Şunu alalım. Buradan bunu, bunu, şunu ver. Kapat. Bunu, şunu, şunu, şunu at. Şunu koyamıyor muyuz? Neyse tamam, aç. Bunu al. Bunu da al. Buraya bayağı bir şey stokladık arkadaşlar. Öyle her şeyi alıp alıp buraya atıyorum. Sıkıntı yok. Şuradan çürümüş etimiz var mıymış bakalım. Olmaz olur mu? Aldık hemen. Buraya Access Inventory deyip bunu atalım. Üretelim. Buradan bunu bırakalım. Aslında bu Blacksmith şeysini yapabiliyormuşuz. Tamam, çok güzel. Bunu alalım. Bunu da burada yapalım. Hazırda dursun. Şöyle bırakalım. Buradaki eşyalarımızı da buraya yerimiz olacak diye düşünüyorum. Şu eti alalım. Bırakalım. Şunu yerleştirelim diyelim şöyle bir bakalım. Bunu böyle yerleştirebilirim aslında. Hiç sıkıntı yok gibi duruyor. Ben şöyle baktığım zaman gayet güzel yere yerleştirdim. Şimdi çok güzel. Burada silahlar, bilmem bir şeyler, her şeyi yapabiliyoruz. İyi, demir lazım. Deri lazım. Odun lazım. Eşyalarımız var. Buraya deri odunlarımızı bırakabiliriz. Şöyle 100 tane odunla derimizi alalım. Demirimizi de alalım şöyle. Bunlarımızı buraya bırakalım. Eti bırakamadık. Bırakmamışız. Bunlardan kazma yapabiliyoruz şu an. Çok güzel. Gayet güzel. Bakalım kaydımız ne kadar olmuş. Kaydımız 8 dakika olmuş. Tamam, bir 10 dakikayı tamamlayalım. Sonra bu bölümü kısa olacak. Çünkü öbür bölüm biraz uzun oldu. Bu bölüm biraz kısa tutalım. Şimdi şöyle etleri ver bana. Bunu da ver. Bunu bırak. Bana buradan odun ver. Bunu ver, bunu ver. Bunu ver, taş ver. Burada bir kamp ateşi yapacağım. Ne lazım? Ah, taş lazım ya. Yani bu nasıl iş bilmiyorum, anlayamadım. Her şey taş gerekiyor. Şuradan bir taş toplayayım.
Lan yürüyerek taş toplasak daha mı kolaymış ya? Neymiş bu böyle? Tamam, 28 taş yeterli olur. Bu gelişmişlik yani beni kendimden aldı ya. Şu inanılmaz gelişmeye bakar mısınız? Şunu alalım. Şunu verelim. Inventory, crafting. Ha, flint var. Burada vardı flint. Şunu ver. Yani üzerimde şeyler çürüyor. Şunları atalım. Kamp ateşini şöyle köşeye alacağım. Odun at. Etleri at. İşte bu. Tamam. Burada bunu şöyle bunları bırakalım buraya. Şimdi bir şey merak ediyorum. Dışarıdan şimdi buranın ışığı gözükmüyor değil mi? Gözüküyor mu acaba? Bakacağım şimdi. 6. Ha, ışık gözüküyor arkadaşlar. Taşın içinden de geçiyor herhalde ama taş kapsam acaba gözükmez mi diye bir düşündüm ama bu envantere biz bu hayvan aç kalmış ya. Burada bu arkadaşa da tabii ki de can veriyoruz. Tabii birazcık taşıma veririz ama bu arkadaş can manyağı alacak. Bu ver, bunu ver. Bu da can manyağı. Tamam, şunu sen bana ver. Bunun yemeği var mı? Bunun yeme var da az kalmış. Dur ya, biz bunlara yemek vermeyi niye dağıtmaya falan uğraşırız ki? Şunu ver şuraya. Şunu götürelim. Birazcık yemek bulalım ya, değil mi? <laughs> Bunu boşuna mı aldık kardeşim? Saldır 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 saldır. Lan şuna bak, bir tane dokundu. Hayvan gibi şey aldık. Gel bakalım. Haydi bakalım. Bunu da şöyle bırakalım. Ya aslında eğrini evin içine mi koysam diye düşünüyorum şu an ama yani şöyle bir düşününce de eğri aslında evin içine koymasam, koysam, koymasam. Eğri evin içine koymaya karar verdim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu da ver. Şimdi buradan biraz meyveleri alacağız. Öbürlerine dağıtacağız. Çünkü aç kalmasınlar biliyorsunuz. Bunun dışında dursun, önemli değil. Access inventory diyelim şöyle. T, T diyelim, bunu bırakalım. Bunun içine de Şimdi küçük bir baskın yedik odaya ama <laughs> sorun yok. Şunu, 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 şunu bırakalım. Bırakabilir miyiz? Bırakamadık. Neyse, önemli değil. Çok önemli değil. Şunu bırakalım buraya. Çürümüş etlerimizi alalım. Buraya bunu, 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 bunu bırakıyorum. Bu parası yerimizi de buraya bırakıyorum. Agresif dodomuz burada. Sıkıntı yok. Envantere bakalım. Evet, demirler işlen. Aa, bir tane demir daha. Şunu şunun içine atalım. Öbür bölümde baltamızı, kazmamızı, her şeyimizi yapacağız. Burada yemeğimizi de alalım. Yemeğimizi de yiyelim burada. Oh! Mis gibi yemeğimizi de yedik. Demirimiz burada. Etimiz oluyor da yani. Hani et olana kadar da birazcık da zaman geçer yani. Şimdiki oh çok iyi, hemen etimizi alalım. Üstümüzde et olsun arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz geliyoruz. Hiç şey olmuyor. Bakalım burada demir dönüşmüyor. Demirin dönüşmesini bekliyorum. Erşat burada bize bir info verdi arkadaşlar. İki demir olmadan dönüşmüyor infosu geldi. Bu çok önemli bir info. Çünkü biz bunu bekleyecektik. <laughs> Bir ışık var burada ama değişik bir ışık. Neyse. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Tekrar iyi günler diliyorum.